Arkadaşlar merhaba, amatör bir testiyle karşınızdayım. Hemen sorularımıza şöyle bir bakmaya başlayalım. İlk olarak sorumuz İtalya ve Almanya'nın siyasal birliklerini tamamlayıp güçlü birer devlet haline gelmeleri ve üstünlüklerini sağlamak amacıyla destek aramaları Avrupa'da hangi gelişmelere ortam hazırlamıştır? Şimdi öncelikli olarak bakıyoruz. Ee, sömürgecilik hareketleri önemini yitirmiş midir? Arkadaşlar sömürgecilik hareketleri günümüzde dahi e, hala işte önemini sağladı, önemini yitirmedi. Ki İtalya ve Almanya gibi iki devlet de siyasal birliğini sağladıktan sonra ne olacak? Hop hızlı bir şekilde sömürgeci devletlerle yarışa başlayacaklar. Onlar da birer sömürge haline gelecekler. Onlar da birer sömürge devlet olarak mücadeleye başlayacaklar kendileri için. Yani sömürgecilik hareketleri önemini yitirmedi. Güçler dengesi bozulur mu? Evet, iki önemli ülke siyasal birliklerini tamamlayıp güçlü birer devlet haline geliyorlar. Ve burada neyi göreceğiz? Ee, daha sonrasında yeni ittifaklar oluşmasını göreceğiz. Yani itilaf ve ittifak devletleri arasında. İttifak devletleri, daha doğrusu ittifak devletleri içerisinde kim olacak? İtalya, Almanya olacak, e, Avusturya olacak, e, daha sonra içerisinde Osmanlı dahil olacak Bulgaristan'ı yanına alıp. Şimdi daha sonra da İtalya itilaf devletlerine geçiş yapacak. Kimin yanına? Fransa, Rusya, e, İngiltere gibi devletlerin yanına geçiş yapacak. Evet, yeni ittifaklar oluşacak. Güçler dengesi de böylelikle elbette ki bozuluyor. Doğru cevabımız E seçeneği. Devam edelim ikinci sorumuzla beraber. Öncüller verilmiş. bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması'ndan bahsediyoruz. Yukarıdaki maddelere bakacağız. Hangileri Osmanlı Devleti'nin tek başına toprakları koruyamayacağını kabul ettiğini gösteriyor arkadaşlar. Yani hangi öncülde Osmanlı kendi güçsüzlüğünü kabul etmiş durumda. Hemen bir bakalım. Şimdi Osmanlı toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altında olacaktır. Zaten bu doğrudan bize sorulan şeyin kendisi. E, toprak bütünlüğünü eğer birinin garantisi altında sunuyorsa zaten Osmanlı bu durumda nedir? Kendisi toprak bütünlüğünü sağlayamıyor ve topraklarını koruyamıyor demektir, değil mi? Osmanlı Devleti Avrupa Devleti sayılacak. Şimdi Avrupa Devleti sayılmasının e, bunun güçsüzlüğüyle bir alakası yok. Bu hukuki bir statüdür. Tıpkı Avrupa hukukundan yararlanması gibi ikisi de hukuki bir statüyle ilgilidir. Güçsüzlüğüyle ya da kendi topraklarını koruyamayacağıyla ilgili bir durum değildir. Bu yüzden birinci ve e, daha doğrusu ikinci ve üçüncü öncülümüz doğru değildir. Birinci öncülümüz doğrudur. Doğru cevabımız da A seçeneğidir. Devam edelim. Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk bağımsızlık hareketini başlatarak iç işlerinde serbest bir prenslik kuran millet hangisidir? Biliyorsunuz hep söyledim. Hep söyledim ki Sırplar dedim ilk isyan ateşini yakanlar, ilk isyan bayrağını çekenler onlardı demiştim. Ee, ve şunu da hatırlatayım hemen. bin sekiz yüz yetmiş sekiz neydi? Berlin Antlaşması'yla bağımsız olacaklar arkadaşlar. Berlin Antlaşması'yla. Onu da hatırlatmış olalım şimdi.
Bakalım dördüncü sorumuza. Bize burada ne soruluyor? Bize burada sorulan şey yukarıdaki metne bakacağız. Avrupalı devletlerin bu istekleri aşağıdakilerden hangisine hazırlık niteliğindedir diyor. Neymiş istekleri? bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'na bakıyoruz. Rus Savaşı'ndan önce Avrupa devletleri tarafından Osmanlı Devleti'ne bir protokol bildirildi. Neydi? Londra Protokolü. Bu protokolde deniyor ki Osmanlı topraklarından olan Bosna Hersek e, ve Bulgaristan'da ıslahat çalışmaları yapacak Osmanlı ve bu yörelerde bulunan Osmanlı ordusunun bir kısmını terhis edecek ve yapılacak ıslahatları da İstanbul'daki elçiler denetleyecek. Bakın onlar kontrol edecek. Şimdi burada benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi nedir arkadaşlar? Orduların terhis edilmesi. Bakın dikkat çekici bir durum. Neden ordunun terhis edilmesi isteniyor? Evet, e, biz direkt ne yapalım? Soruya geçelim. Osmanlı Devleti'nin içte ve dışta güç kazanmasına bir hazırlık mıdır? Hayır, Osmanlı Devleti'nin güç kazanmasını isteselerdi zaten e, azınlıklı isyanlarını teşvik etmezlerdi. Müslüman olmayanların mecliste Müslüman olanlarla aynı oranda temsil edilmesi. Burada meclisle ilgili bir durum yok arkadaşlar. E, ülke içerisindeki ıslahatlarla ilgili bir durum var. E, burada temsil etme meselesinden bahsedilmiyor. Bu yörelerde, e, bu yörelerin yönetimde özellik kazanması ile ilgili var mı? Şimdi neye bakacağız burada? Ee, Bosna Hersek ve Bulgaristan ıslahat yapılsın diyor. Ve Osmanlı ordusunun bir kısmı terhis edilsin. Yapılacak ıslahatları da elçiler denetleyecek. Ordunun terhis edilmesi demek olası bir ayaklanma durumunda müdahale edecek birilerinin bulunmaması için e, bu protokol dayatılıyor. Yani burada özellik kazanması aslında doğrudan bir ilgisi var arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda toprak bütünlüğünün korunması bir ilgisi yoktur ki e, isyanlar teşvik edilecek. Bununla alakası yok toprak bütünlüğüyle. E, Osmanlı Devleti'nin Avrupa devletler hukukundan yararlanmasının da bilgisi yok. O da Paris Antlaşması ile biliyorsunuz ki olacak. Yani buradaki önemli olan şey bu yörelerin yönetimin özellik kazanmasını hazırlayacaklar. Niye? E, bakın orduyu terhis ettiriyorlar, ıslahatları bahane ediyorlar. Zamanla o bölgede ayaklanmalar çıkacak, bağımsızlık hareketleri başlayacak. Gelelim beşinci soruya. Evet, beşinci sorumuza bakacak olursak. Ayastefanos ve Berlin Anlaşmaları arasında büyük ölçüde benzerlik olmasına karşın bu anlaşmaların bütün hükümleri birbirinin aynı değildir. Ee, Büyük Bulgar Birliği meselesi vardı Ayastefanos'ta ama Avrupalı ülkeler ne yaptılar? Buna izin vermediler. Yani Rusya'nın böyle bir birlik kurmasına, e, birlik devleti kurmasına izin vermediler ve anlaşmayı revize ettiler, düzenlediler. Berlin Anlaşması haline geldi. E, bu iki anlaşmanın aşağıdakilerden hangisi ile ilgili hükümleri arasında bir fark vardır? Kars, Ardahan ve Batum'un Rusya'ya verilmesi. Hayır, Rusya'ya verilmemişti arkadaşlar. Romanya'ya bağımsızlık, Romanya'ya bağımsızlık verilmedi. Romanya e, zaten bu dönemden e, ne zamandı?
Birinci Dünya Savaşı'ndan önce e, arkadaşlar, Birinci Balkan Savaşı'ndan önce bağımsız olacaklar. Karadağ bağımsızlık verilmesi ya da Sırbistan'a bağımsızlık verilmesi buranın konusu değildir. E, Doğu Beyazıt Osmanlı Devleti'ne e, geri verilecek. Daha doğrusu Osmanlı Devleti'ne kalacak şeklinde e, bir değişiklik yapılmıştır anlaşmanın içerisinde. Devam edelim. on dokuzuncu yüzyıl topraklarında Avrupa ülkelerinin Osmanlı topraklarına ilgisinin arttığını görüyoruz. Neden? E, bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden anlayışlardan hangisi, daha doğrusu anlayışlardan hangilerinin etkili olduğunu söyleyebiliriz yukarıdakilerden. Hemen bakalım öncüllerimize arkadaşlar. Osmanlı topraklarının e, ham madde ve pazar kaynağı olarak görülmesi vardır. Neden? Çünkü Osmanlı içerisindeki ucuz ham maddeyi alacaklar, e, işleyecekler, mamul madde olarak Osmanlı pazarlarına sunacaklar. Böylelikle de Osmanlı topraklarında e, istenilen sömürgeyi elde etmiş olacaklar. Osmanlı toprak bütünlüğü korunmak istenmesi. Şimdi başlangıçta böyle şeyler vardı. Evet, ama on dokuzuncu yüzyılda baktığımız zaman e, denge politikası ya da Osmanlı toprak bütünlüğünün korunmasını görmemeye başlıyoruz arkadaşlar. Neyden dolayı? Artık her ülke, her devlet Osmanlı'dan bir parça almaya başlayacak. Yani hasta adam ölürken biz de bir e, parça alalım mirasından mantığı doğacak. Osmanlı'daki demokrasi hareketlerinin takip edilmek istenmesi, bununla da bir ilgisi yoktur. Azınlık haklarından artık e, daha doğrusu e, ilgi artmasının bir meselesi, e, bir alakası yoktur. Bu doğrudan Osmanlı ülkesi içerisindeki ticari faaliyetlerle ilgilidir. Ham madde ve pazar kaynağı olarak görülmesiyle ilgilidir arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yedinci sorumuza bakalım. on dokuzuncu yüzyılda ulusçuluk düşüncesinin Osmanlı İmparatorluğu'nu olumsuz etkilediğine bakacağız ve şu gelişmelerden e, hangileri örnek olarak gösterilemez? Ulusçuluk düşüncesi. Şimdi Mısır'da Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı bir ulusçuluk isyanıdır? Hayır, değildir. Neden? İşte valilik istedi. Yani belli bölgeleri istedi. Valilikler istedi. Bunun ulusçulukla bir ilgisi yok. Etniki Eterya Cemiyeti'nin Mora'daki Rumları ayaklandırması mı? Ulusçuluk. Evet, Rumlar ayaklandı. Balkanlarda Sırpların Rusya ile işbirliği yaparak isyan etmesi. Sırplar e, azınlık grup isyan etti. Rumlar azınlık grup isyan etti. Kavalalı Mehmet Ali Paşa azınlık grup değildir, bir yöneticidir. Onun isyanı tamamen bölgesel çıkarlardan dolayıdır. O yüzden Kavalalı Mehmet Ali Paşa bir e, ulusçuluk hareketi olarak düşünülemez isyanı. Doğru cevabımız da A seçeneği. Osmanlı Devleti'nin Boğazlar üzerinde egemenlik haklarını kullanarak imzaladığı son anlaşma neydi arkadaşlar? Son anlaşma Ruslarla imzaladı biliyorsunuz. Ruslar dedi ki savaş zamanı kapatacaksın. Ee, bana savaşmaya gelen ülke varsa geçişine izin vermeyeceksin. Barış zamanı ticaret faaliyetlerde açabilirsin diyor. Ama ben savaş zamanı geçmek istersem bana açacaksın demişti. Kimle? Ruslarla imzalanmıştı. Neyi? Hünkâr İskelesi Anlaşması'yla beraber arkadaşlar.
Son egemen, e, egemenlik haklarını kullandı. Son kez Osmanlı burada. Dokuzuncu soruya bakalım. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra birçok Avrupa devletinin katılımıyla imzalanan Berlin Antlaşması var. Evet, maddelere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bakacağız. Maddelere bakalım. Sırbistan, Romanya ve Karadağ bağımsız oldu. Bosna Hersek hukuken Osmanlı sayılacak ama yönetimi kimde? Avusturya'da. Peki maddelere bakacak olursak hangisi söylenemiyor? Osmanlı'nın sınırları içerisinde Fransız ihtilalinin etkilerini gördük mü? Gördük. Neden? Bakın bağımsızlık hareketleri var. Ulusçuluk hareketi, ulusçuluk hareketi, ulusçuluk hareketi olarak. Bunların hepsi bir azınlık isyanı, bağımsızlık, milliyetçilik hareketi dolayısıyla doğmuştur. Ve bu milliyetçilik hareketlerini e, fişekleyen kim vardı? Rusya vardı. Rusya'nın da Panslavizm politikası vardı ve belli ki başarılı oldu arkadaşlar. Başarılı olmasaydı bu uluslar e, bağımsızlık için e, mücadele vermezlerdi. Avrupalıların Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karıştığı. E, şimdi bunu nasıl görebiliriz? Bunu görebiliyoruz ki Bosna Hersek hukuken Osmanlı'ya bağlı olmasına rağmen ne yapılıyor? Yönetim Avusturya'ya bırakılıyor. Bu Osmanlı'nın iç işlerine bir müdahaledir arkadaşlar. Aynı zamanda azınlıklar kullanılarak bunu yapıyorlar. Evet, Avrupalılar iç işlerine Osmanlı karışıyorlar. Avusturya'nın milliyetçi akımları desteklediği. Ee, Avusturya'nın bu metne bakarak milliyetçi akımlarını desteklediği söyleyemeyiz. Çünkü çok uluslu bir yapısı var Avusturya'nın. Yani onun içerisinde çok e, unsurlu yapı olduğu için milliyetçiliği desteklemiyor. Evet, burada Avusturya'ya bırakıldı ama e, buradan çıkaracağımız şey kesinlikle Avusturya'nın milliyetçilik akımlarını desteklediği değildir arkadaşlar. Aynı şekilde Osmanlı tarzı o da çok uluslu bir yapısı var ve milliyetçilik hareketlerinin desteklenmesi kesinlikle işine gelmez. Osmanlı Devleti'nin toprak kaybettiğini zaten bu ülkelerin bağımsız olmasından ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Evet, doğru cevabımız bu durumda ne oluyordu? Ee, pardon, D seçeneği <laughs> oluyordu. Yani hangisi söylenemez? Avusturya'nın milliyetçilik akımları desteklediği söylenemez arkadaşlar. Çünkü çok uluslu bir yapısı vardır. Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı üzerine Osmanlı Devleti Rusya ile beraber bir anlaşma imzalıyor. Hünkar İskelesi Anlaşması biliyorsunuz ki. Bu anlaşmadan tedirgin olan İngiltere aşağıdaki devletlerden hangisiyle işbirliğine yöneldi? Şimdi arkadaşlar e, Kavalalı olayından sonra biliyorsunuz ki e, Hünkar İskelesi Anlaşması'nı imzaladık. Boğazlar'da e, Osmanlı Devleti Rusya'ya önemli ayrıcalıklar verdi. E, bunun dolayısıyla Avusturya ile birlik olacak e, İngiltere ve Kavalalı'yı e, Osmanlı'ya karşı durduracaklar arkadaşlar. Yani Avusturya ile birlik olunmasının sebebi İngiltere ve e, Avusturya'nın ne için Kavalalı'yı durduracaklar ki Osmanlı artık Rusya'dan Kavalalı yüzünden e, destek almasın ve imtiyaz da vermesin diye.
Geçelim on birinci sorumuza. Evet. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları sonunda Makedonya, Batı Trakya, Arnavutluk ve Ege adalarını kaybetmesi durumlarından hangilerinin yaşanmasına yol açmış olabilir? Şimdi kaybedilen yerlerdeki Türkler azınlık durumuna düştü. Düştü. Bunu daha önce başka bir soruda zaten cevaplamıştık. E, artık kendi topraklarından göç etmek zorunda kalacaklar savaşlardan dolayı bir takım toprak kayıpları var, katliamlara uğranıyor. Yani Müslüman nüfus, Türk nüfus sayısı azalıyor. Azınlık durumuna düşecekler. Elde kalan Osmanlı topraklarına Müslümanlar göç ediyor. İşte azınlık olarak kalınmasının bir diğer sebebi de göçlerin yaşanması. Ege Denizi'nde Osmanlı güvenliğinin e, tehlikeye düşmesi. E, önemli yerler gitti Batı Trakya'da, Arnavutluk gitti, Ege adaları gitti. Bakın bu bölgeler önemlidir ki Ege Denizi'nde e, ne olacak? İşte Batı Trakya'yı görüyoruz, Makedonya bölgesini görüyoruz. Yani artık e, Ege bölgesinde bir takım Osmanlı'nın e, güvenlik problemi yaşayacak. Çünkü önemli bölgelerin hakimiyetini kaybetti arkadaşlar. Bundan dolayı birinci, ikinci ve üçüncü öncülümüz de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Böylelikle testimizi de bitirmiş olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.